Merhaba ve Bıkmış Bir Empati serimize hoş geldiniz. Bugün duygusal dinamiklerin en yanıltıcı döngüsünü, yani bir empati ile bir narsist arasındaki ilişkiyi inceleyeceğiz. Geleneksel olarak empat, daima veren, anlayan ve fedakar olandır. Ancak bu kaynağın sonu geldiğinde, empati tükenmişlik noktasına ulaştığında ne olur? İşte o an, narsistin hayal bile edemeyeceği bir tehlike doğar. Peki, bu tükenmişliğin ardındaki ilk ve en önemli kırılma noktası nedir? Empatinin ilk tehlikesi, sınırsız bir kaynak olarak görülmesidir. dört. Karşısındakinin duygusal yükünü üstlenme ve onu iyileştirme güdüsüyle hareket eder. Narsist ise bu sınırsız kaynağı fark eder ve bilinçli veya bilinçsizce onu sonuna kadar kullanır. Bu durum empatiyi bir lütuf olmaktan çıkarıp psikolojik bir yüke dönüştürür. dört. Kendi duygusal ihtiyaçlarını sürekli ihmal eder ve enerjisini tamamen narsistin boşluğunu doldurmaya harcar. Bir süre sonra empatinin ruhsal rezervuarı kurur. Bu kuruma sadece bir yorgunluk hali değil, aynı zamanda kişisel değerlerin aşınmasıdır. dört. Kendi varlığını narsistin onayına ve duygusal ihtiyaçlarına endeksler. Ancak bıkmış bir empat bu tükenmişliğin zirvesinde bir uyanış yaşar. Bu, duygusal bir çöküş anından sonra gelen netliktir. Artık verme güdüsü yerini korunma içgüdüsüne bırakır. Empatinin kopuşu narsist için tehlikelidir. Çünkü narsist, beslenme kaynağının sonsuz olduğuna inanır. Empatinin yeter dediği an, narsistin tüm kontrol mekanizmalarının çöktüğü andır. Empatinin geri çekilmesi, narsistin kendi içsel boşluğuyla yüzleşmesine neden olur. İşte bu ani geri çekilme ve kaynak kesintisi, narsistin tahayyül edemediği en büyük tehdittir. Peki, siz kendi hayatınızda duygusal sınırlarınızın zorlandığını hissettiğiniz anlar oldu mu?
İlk bölümde, empatinin tükenme noktasına ulaşmasının ardındaki duygusal kaynak tuzağını ve bunun narsist için neden tehlikeli olduğunu ele aldık. Şimdi bu tehlikenin psikolojik mekanizmasına, yani empatinin gölgeyi geri çekme eylemine odaklanacağız. Bu sadece bir ilişkiyi bitirmek değil, narsistin tüm varoluşsal dayanağını sarsan bilinçli bir harekettir.
Narsist, varlığını sürdürmek için sürekli bir onay ve hayranlık yansımasına ihtiyaç duyar. Bu, adeta Jung'un felsefesindeki gölge kavramının bir yansımasıdır. Narsist, kendi içindeki yetersizlik ve boşluk gölgesini görmezden gelmek için empatı bir ayna olarak kullanır. Empat, narsistin ihtiyacı olan hayranlığı, takdiri ve hatta kurban rolünü yansıtarak narsistin sahte benliğini, persona, ayakta tutar. Narsist, bu yansıtma olmadan var olamayacağını düşünür. İşte bıkmış bir empat tehlikeli hale geldiğinde bu döngü kırılır. dört. Kendi enerjisini korumayı seçerek narsiste yönelik tüm duygulojik ve psikolojik yansıtmayı bilinçli olarak geri çeker. Bu geri çekilme anı narsist için hayal edilemez bir tehlikedir. Çünkü empat artık narsisti tamir edilmesi gereken kırık bir ruh olarak değil, sadece doldurulamayacak bir boşluk olarak görmeye başlar. dört. Bu farkındalıkla narsistin kendisine yüklediği kurtarıcı veya kurban rollerini reddeder. Bu eylem narsistin tüm beslenme kaynağını kesmekle kalmaz, aynı zamanda Jung'un bahsettiği o sahte personanın temelini çökertir. Empatinin "ben senin gölgeni taşımayı bırakıyorum" demesi, narsistin kendi karanlığıyla yüzleşmek zorunda kalması demektir. Bu durum narsistin büyük bir kriz yaşamasına yol açar, çünkü kendi gerçekliğini başkasının yansıması üzerine inşa etmiştir. Peki, siz bir ilişkideki rolünüzün karşı tarafın gölgesini taşıyıp taşımadığını nasıl anlarsınız? Kendi duygusal yansıtmanızı geri çekmek size nasıl bir kişisel güç kazandırır?
İlk iki bölümde empatinin tükenme noktasını ve gölgeyi geri çekme eyleminin narsistin psikolojisinde yarattığı çöküşü analiz ettik. Şimdi bıkmış bir empatın neden narsistin tahmin edemeyeceği kadar tehlikeli hale geldiğinin üçüncü ve en önemli sırrına, yani sınırların dirilişi ve içsel otoritenin inşasına odaklanacağız. Bu, sadece bir hayır demekten çok ruhsal bir güç devrimidir. Tükenmiş bir empat, geçmişte kendi öz değerini narsistin onayına endekslemişti. Sınırları belirsizdi ve narsistin talepleri karşısında sürekli esniyordu. Narsist bu belirsizliği bir kontrol aracı olarak kullanır, empatın özgürlüğünü kademe kademe gasp eder. Ancak uyanış anından sonra empat artık dışsal bir kurala uymak yerine kendi içinde sarsılmaz bir içsel otorite inşa eder.
Bu, Jung'un ego ve öz, self, bütünleşmesi sürecinin bir yansımasıdır. dört. Kendi duygusal ihtiyaçlarını ve sınırlarını kutsal ve müzakere edilemez alanlar olarak görmeye başlar. Bu yeni otorite, narsist için anlaşılamaz ve dolayısıyla tehlikelidir. Narsist, sadece dışsal güce, sosyal statüye veya manipülasyonla elde edilen kontrole saygı duyar. Empatın kurduğu bu görünmez ve ruhsal sınır, narsistin alışık olduğu hiçbir silahla delinemez. Empat artık narsistin suçluluk aşılaması, mağduriyet rolü oynaması veya öfke nöbetleri karşısında duygusal olarak tepki vermeyi bırakır. Bu tepkisizlik, narsistin güç mekanizmasını işlemez hale getirir. Narsistin tüm manipülasyonları, empatın yeni ve sağlam duvarına çarpar ve geri döner. Tehlike işte tam buradadır. Bıkmış bir empat, narsistin en büyük korkusu olan gerçeklikten kaçmasını engeller. dört. Sadece geri çekilmez, aynı zamanda narsistin kendine dönük tüm yansıtmalarını keserek ona "ben artık senin aynan değilim, sen busun" mesajını verir. Bu içsel otorite, empatın artık manipüle edilemez olduğunu kanıtlar ve narsistin varlığını sürdürmek için başka bir
Daha önceki bölümlerde bıkmış bir empatın içsel otorite inşa ederek narsistin kontrolünden nasıl çıktığını inceledik. Şimdi bu dönüşümün en keskin ve narsist için en ürkütücü yönüne odaklanacağız. Duygusal zekanın soğuk, analitik bir silaha dönüşmesi. dört. Duygusal hassasiyetini kaybetmez, aksine onu stratejik bir algı aracına çevirir. Normalde empat, narsistin mağduriyet rollerine, öfke nöbetlerine ve suçlama mekanizmalarına duygusal olarak tepki verir. Bu duygusal katılım, narsistin beslenme kaynağıdır. Ancak tükenmişlikten sonra empatın duygusal zekası keskinleşir ve bir nevi psikolojik röntgen cihazına dönüşür. dört. Narsistin her hareketini, her sözünü ve her yalanını önceden yazılmış basit bir senaryo gibi okumaya başlar. Narsistin dramı artık empatın iç dünyasında bir kriz yaratmaz, sadece tahmin edilebilir bir sistemin çıktısı olarak analiz edilir. Bu soğuk, duygusal mesafelilik, narsistin en çok korktuğu şeydir. Bu durumun tehlikesi, empatın artık manipülatif taktikleri sadece görmekle kalmayıp onları yok sayma gücüne sahip olmasıdır. Narsistin gücü kurbanın duygusal tepkisine dayanır. Bıkmış empat bu tepkiyi geri çektiğinde narsistin manipülasyonu boşluğa düşer. Empatinin derinliği artık narsistin zayıf noktalarını, yani sürekli onay ve hayranlık ihtiyacını net bir şekilde görmesini sağlar. dört. Narsisti tamir edilecek biri olarak değil, sadece beslenme döngüsünü sürdürmeye çalışan basit bir mekanizma olarak etiketler.
Bu bilinçli analiz, empatın artık bir kurban değil, bir uzman gözlemci olduğunu kanıtlar. Bu psikolojik duruş değişikliği, empatın kendi ruhsal bütünlüğünü korumasını sağlar. Artık enerjisini narsistin dramasını çözmeye harcamaz, kendi hayatını inşa etmeye odaklanır. Empatinin kopması, duygusal bir yok oluş değil, bilinçli bir yeniden doğuştur. Narsist bu yeni duruşu kontrol edemez ve bu yüzden bıkmış bir empat, onların hayal ettiği en büyük tehdittir.
Daha önceki dört bölümde bıkmış bir empatın içsel otorite inşa ederek ve duygusal senaryoyu okuyarak narsistin kontrolünden nasıl çıktığını inceledik. Şimdi bu sürecin narsist için neden varoluşsal bir tehdit oluşturduğuna, yani onların en büyük korkusu olan bilinmeyene odaklanacağız. Narsist neden empati yeteneğini yitirmiş, öngörülemez bir bireyden bu kadar çekinir? Narsist hayatını katı bir persona, yani dışsal maske ve kontrol üzerine kurar. Onlar için dünya, manipüle edilebilen, kurallara uyan ve her zaman beslenme kaynağı sağlayacak nesnelerden oluşur. Narsist, empatın duygusal hassasiyetini, yani duyarlı ve öngörülebilir yönünü kolayca yönetebileceği bir zayıflık olarak görür. Empatinin sınırları belirli, mantıklı ve tepkileri hesaplanabilirdir. Ancak tükenmişlik anından sonra empat bu öngörülebilirliği terk eder. Bu terk ediş narsist için korkunç bir bilinmeyen yaratır. Jung'un felsefesiyle bıkmış empat artık narsistin beklentilerine göre hareket etmeyi bırakmıştır. O, kendi bireyleşme yolculuğuna girmiş ve kendi bilinç dışının enerjisini kullanmaya başlamıştır. Bu yeni enerji, narsistin rasyonel kontrol mekanizmalarının yönetemediği öngörülemez bir güçtür. Empatın sessizliği artık duygusal bir geri çekilme değil, altında ne olduğunu bilmedikleri stratejik bir kararlılık simgesidir. Bu, narsistin zihninde büyük bir kaosa yol açar. Narsist kaosu yönetmek ister ama bu yeni sessiz gücü yönetemez. Bıkmış bir empat, narsistin dünyasına kendi gölgesinin gücünü entegre etmiştir. Bu, iyi, fedakar rolünü tamamen bırakıp gerektiğinde soğukkanlı, mesafeli ve kendi çıkarını koruyan bir tavır sergilemek demektir. Narsist bu yeni, bütünleşmiş bireyden korkar. Çünkü o, kendi zayıflıklarını göstermeyen ve manipülasyona karşı bağışıklık kazanmış bir hedef haline gelmiştir. Bu, narsistin tüm gücünü elinden alan en büyük tehdittir. Peki sizce bir kişi bilinmeyene duyulan
Daha önceki beş bölümde bıkmış bir empatın nasıl kendi içsel otoritesini inşa ettiğini ve bu yeni gücün narsistin bilinmeyene duyduğu korkuyu nasıl tetiklediğini analiz ettik.
Şimdi bu dönüşümün en dışa dönük ve narsistin sosyal varlığı için en yıkıcı tehdidine odaklanacağız. Empati artık personanın ardındaki gerçeği ifşa eden bir fısıltıya dönüşür. Narsist, varlığını toplum içinde kurduğu sahte persona, yani dışsal maske üzerine inşa eder. Bu maske onları kusursuz, başarılı ve fedakar gösterir. Narsistin sürekli beslenmek için ihtiyaç duyduğu bir illüzyondur. dört. İlişki içindeyken bu illüzyonu korur, hatta güçlendirir. Ancak tükenmişlik ve uyanıştan sonra empatın duygusal zekasının soğukluğu, bu personanın ardındaki gerçeği net bir şekilde görmesini sağlar. Empat, narsistin zayıflıklarını, tutarsızlıklarını ve manipülatif kalıplarını artık analiz edebilen, duygusal olarak mesafeli bir gözlemciye dönüşmüştür. Bu durumun narsist için tehlikesi, empatın artık pasif bir kurban değil, gerçeğin tanığı olmasıdır. dört. Narsisti kamuoyu önünde suçlamaz veya dramatik bir çıkış yapmaz. Aksine Jung'un felsefesiyle empatın yeni ve sağlam duruşu, narsistin sahte maskesinin kendi ağırlığı altında çatlamasına neden olur. dört. Sadece geri çekilerek ve duygusal tepki vermeyerek narsistin tüm eylemlerini ve bahanelerini anlamsız kılar. Empatinin sessizliği adeta bir büyüteç görevi görür ve narsistin yalanlarının çevresindekiler tarafından da görülmeye başlanmasına yol açar. Bu, narsistin sosyal sermayesinin ve maskesinin çöküşüdür ki bu da onların hayal edebileceği en büyük felakettir. Bıkmış bir empat, narsistin kendisi için yarattığı illüzyonu sona erdiren kişidir. Onların geri çekilmesi, narsistin artık yansıtamadığı ve dolayısıyla kendi içinde tutmak zorunda kaldığı korkunç gölgeyle yüzleşmesine yol açar.